Yani. Şimdi biz bunu modifiye kısmına bir sokalım, nasıl bir şeymiş. Gidişi bile güzelmiş mi bakalım. Aynen öyle. Gidişi bile güzel abi ya. Çok güzel bir araba. Gerçekten bebek gibi bir araba. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim. Bugün sizinle beraber araç modifiyeleyeceğiz. Bakalım hangi aracı modifiyeleyeceğiz. Önce ona bir bakalım. Öyle bu dünya kısmına girdiğimiz zaman arena kısmına girelim. Arena kısmından girdiğimiz zaman buraya geldiğimiz zaman şöyle bir bakalım. Şöyle bir duralım abi. Şundan şunu modifiyeleyeceğiz bu sefer de. Gördüğünüz gibi şunu yapacağız. Bakalım bunu bir satın alalım öncelikle. Hemen şöyle nereye satın alalım? Arena Box'ta yer var mı? Bir bakalım. Evet varmış. Şimdilik varmış. Satın aldıktan sonra geçen gün e, hangi arabayı modifiyelemiştik ona bir bakalım. Burada var mı bu araba? E, galiba evet. Bu arabayı modifiyeledik. Geçen gün gördüğünüz gibi koskocaman bir araba. Ve modifiyeledik. Yani zar zor modifiyeledik. Yani resmini nasıl çekeceğim bu arabanın onu düşünüyorum yani. Yani baya büyük, baya şey, tır, tırdan tır kadar yer neredeyse. Büyük bir araba. Pek memnun kalmadım yani bu araçtan. Gerçekten pek memnun kalmadım. Ama şurada işte kemikler memikler var görüyorsun şurada. Ama ben araçtan dediğim gibi pek memnun kalmadım. Sadece arenada nasıl duruyor onu kontrol etmedim. Ee, sadece burada kontrol etme şansımız bulundu. Yani dışarıda kontrol etme şansımız bulundu. Ama şu araç çok fena bir araç. Her zaman övüyorum gerçekten. Bu araba kötü. İkisi birbirine benziyorlar ama e, araç olarak şu güçlü bayağı. Bu bayağı güçlü araç olarak gerçekten. Çok beğendim araç olarak bunu. Şimdi e, şöyle bir araç satın alacağız. Aldık da daha doğrusu şuraya gelmesini bekliyorum ya da şuraya gelmesini bekliyorum. E, geldikten sonra onu bir modifiyeleyeceğiz. Bakalım araç nasılmış, iyiymiş mi, kötüymüş mü, değilmiş mi deneyeceğiz. Test edeceğiz. Arkadaşlar lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Ben elimden geldiği kadar size bir şeyler atmaya çalışıyorum gerçekten. E, neredeyse yüz otuz, neredeyse yüz kırk kırk iki videom oldu. Halen abonem düşük, halen izlemelerim düşük. Yapacak bir şey yok. Elimden geldikçe video atıyorum iki günde bir. Ee, hani öteki YouTuber'lar nasıl yükseldi bilmiyorum ama umarım biz de yükseliriz. Umarım bizim de izlemelerimiz yükselir. Bakalım. Böyle yavaşça o aracı, aracı bekleyelim. Halen bekliyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle bir yandan bir soldan bir böyle koşuyorum, yapacak bir şey yok. Evet araba geldi, yoksa canım sıkılır abi. Evet gördüğünüz gibi araba şimdilik böyle. Ee, bakalım sonra nasıl bir araba olacak. Zaten bu arabanın aynısı ama bu arabanın aynısı olduğu halde şöyle güzel bir araba yani. Şimdi biz bunu modifiye kısmına bir sokalım, nasıl bir şeymiş. Gidişi bile güzelmiş mi bakalım.
Aynen öyle. Gidişi bile güzel abi ya. Çok güzel bir araba. Gerçekten bebek gibi bir araba. Şimdi modifiyesini yapmadan önce şöyle söyleyeyim. elli beş yarış yaparsanız elli beş yarış nasıl yapılır onu da söyle, size söyleyeyim. elli beş yarış iki arkadaşınızla yap, yapmak, yap, yapmanız lazım. Bu elli beş yarış nasıl yapılır? Videosu ya sağda ya solda. Neden elli beş yarış? Bazı kilitli noktalar var biliyorsunuz ki araba modifiye ettiğiniz zaman, ilk oyuna başladığınız zaman e, kilitli noktalar var. Ve sizde diyor ki yüz rank, yani yüz level olun, bu kilitli noktalar açılsın. Ama gerçekten e, hiç ilgisi yok. elli beş yarışı yaptıktan sonra iki arkadaşınızla beraber modifiyesini yapabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. E, hangi arabayı yapacağız? Öyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi şöyle gördüğünüz gibi bunlar var. Biz önce birincisini alalım buradan. Evet, gördüğünüz gibi birincisini aldık. Şimdi of, araba çok fena oldu ya. Yarısı nereye gitti <laughs> arabanın? Ya araba çok fena oldu gerçekten. Hemen şöyle bir yapalım arkadaşlar. Şöyle bunu da bir yapalım. yüzde yüz bunu da ekledik. Gördüğünüz gibi şöyle of of of. Araba gerçekten çok fena oldu dediğim gibi. Bakın çok dehşet verici oldu araba. Ondan sonra bodysine bakalım daha neler ekliyormuş. Vay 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 vay. Küçük ve ufak. Civcik gibi oldu. Civcik. Yani civcik, civcik, civcik söyleyemedim. Civciv. Civciv gibi oldu. Baksana küçük ve ufak oldu. Şimdi e, buradan da dikenlerini ekleyelim. Ekledik dikenlerini. Ondan sonra burada da bir şeyler ekliyor mu? Evet. Burada da yan sol işte kesiciler ekliyor gördüğünüz gibi. Bu ne lan? Of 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 of. Bayağı bir bayağı bir şeyler yapmışlar ya. Adamlar gerçekten harika yapmışlar. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok harika değil mi ya? Bayağı dehşet olmuş gerçekten. Bayağı sevdim. Şunu da yapalım. Evet, bunu da yaptık şimdi. Şunu, şunu da ekleyelim. Evet, bunu da ekledik. Şimdi şuradan bir bakalım daha neler varmış. Araba bayağı iyiymiş yalnız. Şunu ekleyelim burada. Boynuzlarını ekleyelim. Hemen şurada korna seçelim şurada. Yani doksanlık seçelim. doksanlık kornasını seçtik. Ee, şimdi ligitlerini kırmızı yapacağız. Hepsinin arabamızın biliyorsunuz ki ligitleri kırmızı biliyorsunuz ki. Bu da kırmızı yapalım. Şimdi Neos'unu da ekleyelim. Bakalım Neos'unu ne yapalım. Evet, gördüğünüz gibi Neos'unu da ekledim. Evet, bakalım Neos'unu da kırmızı yaptık mı? Evet, kırmızı yaptık. Geri gelelim biraz. Şimdi burada daha neler yapılıyormuş hemen bir bakalım. Araba farklı farklı desenlere de dönüşebiliyormuş. Maalesef böyle görünüyor. Şunu yapalım. Kırmızı yapalım. Veya şöyle mi yapalım? Aynen şöyle yapalım. Böyle olsun. Eski model. Ee, bu namesini Miko Miko e, oyunda Oyunda on yedinci aracımız olduğu için on yedi yapalım. Aşağılara doğru indikten sonra dediğim gibi buralara gerek yok zaten. Ee, zaten kendisi bayağı güzel yapmış arabayı. Arkadaşlar bayağı arabayı güzel yapmışlar. Bu gerek yok, buralara hiç girmeyelim bence. Burada bir bakalım, şunu da yükseltelim. Yükselttik. Turbosunu da ekleyelim tabii ki. Silahlar nereye gelecek çok merak ediyordum aslında. Bir bakalım nereye gelecek silahlar. Yavaş yavaş yavaş. Oo, bu galiba önde kaldırıyor. Öyle görünüyor. Arkasındakini şeye taktığına göre önde kaldırıyor bu araç. Çok güzel. Yani araba gerçekten on numara yapılmış. Önde kaldırıyorsa tabii ki. Güzel bir araca benziyor. Şunu da yapalım mı? Ya da şöyle mi yapalım? Şöyle olsun aracımız. Ondan sonra geri gelelim. Bakalım ne ekleyebiliyoruz. Bakalım. Hı, şundan bir bakalım. Tamam, böyle bir şey ekledik aracımıza. Ondan sonra e, tekrar şuraya gelelim. Bunu da fullleyelim. E, tamam. Şimdi uf, tekerlekleri yap yapamadım ya. Hemen çıktım. Dur. Tekerlekleri de yapacağız arkadaşlar. Öyle olmaz. Tekerlekleri yapmadan olmaz diyecektim. Neden böyle bir şey yaptık ya? Bir dakika. Tekrar girelim. Tabii ki tekerleklerini yapmamız gerekiyor. Ee, bir şekilde e, patlamaması için yapmamız gerekiyor. O yüzden şimdi araba gerçekten güzel ve ufak tatlı oldu. Ee, E tuşuna basalım. Tekrar içeri girelim E tuşuyla. Gördüğünüz gibi araba bayağı manyak bir şey görünüyor. Bayağı güzel görünüyor. Tatlı görünüyor. Ve tekrar şuralara Windows tarafına mı gelecek? Bakalım. Tekerlekleri değişmiyor mu ya? Yapma ya. Olamasın değil mi? Galiba, abi galiba tekerlek yok. Aynen öyle. Ben de diyorum neden koymamışız? Tekerlek yok ki. Kendi özellik tekerlekleri bu. Başka tekerlekler çıkmıyor galiba. Galiba başka tekerlekler çıkmıyor. E bakalım nasıl bir şeymiş. E tuşuna bastığın zaman gene her zaman gibi böyle kalkıyor. Minilerini bıraktı bakalım. Anam anam böyle kalmasın ha. Evet artık. Ana, o neydi lan? Oo, daha hızlı atıyor bak. Oo. Araba çok ön kaldırmaya hevesli, bakar mısınız? Vay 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 vay. Araba bayağı ön kaldırmaya bayağı hevesli arkadaşlar bakın. Uy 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 uy. Kaldıramayacak bu ön. Evet gene gördüğünüz gibi bunda silahlar falan var. Ateşlemesi için bayağı silahlar konulmuş ama bir bakalım şöyle. Of bayağı uy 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 uy. Küçük velet ne yapıyor böyle? Küçük velete bak. Of. Olululu oy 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 oy. Gerçekten küçük velet. Vay be. Muhteşem yapılmış abi araba. Bayağı güzel yapılmış gerçekten. Yani bayağı bayağı dediklerini yaptıkları kadar var. Oh my god. Oh my god. Nereye düşecek bakalım?
Of, araba bayağı şahane atladı değil mi ya? Bayağı güzel atladı gerçekten. Bayağı muhteşem atladı. O kadar küçük yerden nasıl atladın sen bebeğim? Anam. Vuramadık valla. Tekrar deneyeceğim. Tekrar deneyeceğim. Hayır hayır hayır. Tekrar deneyeceğim. Çekil lan oradan. Anam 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 anam. Polisleri ezme. Başımıza bela etme şunları. Bakalım tekrar deneyeceğiz onu. Araba bayağı muhteşem olmuş ya. Şöyle, şöyle, şöyle bir bakalım. Şöyle arabanın içi şöyle ya. Başka bir şey değil. Pek arabanın içinde alınlı şanlı bir şey yok. Şimdi şöyle bir tekrar deneyeceğiz arabamızı. Şöyle bir bakalım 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 hadi hadi hadi. hadi. Bayağı iyi. Uçağa düşme, patlamasın araba. <laughs> Vallahi araba patlamadı. Süper. Oradan buraya geldik, gene iyi. Arkadaşlar araba güzelmiş ama ufak falan filan tatlı. Peki ee, hasarı neymiş? Bakalım yani nasıl vuruyor? Hızlı mı gidiyor? Araba tatlı olduğu kadar hızlı mı acaba? Vallahi araba tatlı olduğu kadar hızlı görünmüyor bence. Araba güzel değil. Sadece bakın ateş attığım zaman millet kaçıyor. Kaç kaç kaç. İnsanlar kaçmaya başladı gördüğünüz gibi. Yani araba göründüğü kadar iyi değil. Şu polisler bayağı ya bu konuda iyiymiş ama. Yani vurdum o tutuyor. Tam şuradan bir çıktım. Şuradan tepede kalsa ne gülerdim ya. Vallahi tepede kalsa ne gülerdim. Ama kalamadık tabii ki. Anam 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 burada kalmazsın değil mi? Anam burada kalma. Burada kalma, burada kalma. Lütfen lütfen. Oh, tamam. Evet, burada kalmadık. Muhteşem. Burada kalsaydım ne küfür ederdim ya. Oh. Hadi hadi, burası benim yolum. Abi. Aşağı düştük ya la. Aşağı düştük ya. Şimdi, tamam her neyse. Şöyle bir gidelim. Şöyle bir bak. Bayağı iyi, bayağı güzel ama bayağı muhteşem ama dönüşleri çok kötüymüş arabanın. Dön, yani iyi dönmüyor. Onu size söyleyeyim. Polisler sizi öldürebilir bu arabada. Gördüğünüz gibi canım çok fena gidiyor. Can aşırı derecede canım gidiyor. Araba sağ sol yapmıyor. Onu size söyleyeyim. Bayağı yavaş yapıyormuş. Onu da gördük. E, çünkü çift tekerlek olduğu için arkada e, sağ solun e, dönmesi biraz daha yavaş olur. Biraz daha sıkıntılı olur. Gördüğünüz gibi arabanın yanına çarptığı halde bu kadar takla atıyorsa bu araba kötüdür arkadaşlar. Burada arenada nasıldır bilmiyorum ama burada çok kötüymüş gerçekten araba. Ee, yani bu <laughs> araba için bir şey diyemiyorum. Bu videoda buraya kadar. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.